Günaydın. Kim mi? E aşk olsun.
Affedersiniz Selma Hanım. Birden sesinizi alamadım. Nasılsınız?
Hiç de iyi değilim. Köpeğim kaçtı. Kaçtı ya. Zaten alalı 4 gün olmuştu biliyorsun. Ama çok sevmiştim onu.
Hay Allah, çok üzüldüm. Kimseye haber verdiniz mi?
Gazeteye ilan verdik. Ayrıca biraz sonra İhsan size uğrayacak. Hani ola ki rastlarsınız ya da birinden duyarsınız diye haber verecek. <laughs> İhsan nedense seni çok seviyor.
Sağ olsun ama ben eşinin beni çok sevmesini isterdim.
Oo, çok hazır cevapsın. Merak etme, eşi de seviyor. Yalnız çok güzel bir dost olarak seviyor. Nazik, kibar, iyi kalpli bir dost.
Bunların hepsine teşekkür ediyorum. Ama benim istediğim sevgi başka anlamda.
Aa, bir dakika, özür dilerim.